Merhaba arkadaşlar, bugün fizik, kimya, biyoloji kaynaklarını konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, YGS ve LYS'ye gireceksiniz. Fizik netlerinizi artırmak istiyorsunuz ve bunu nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. Birlikte konuşacağız bunu. Kitaplarımızla birlikte neler yapacağınızı konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle fizik netlerinizi artırmak için şunu biliyoruz. Konu anlatımını çok iyi bir şekilde fizikte her konuda ayrı ayrı halletmeniz gerekiyor. Bunun sonrasında arkadaşlar çözümlü soru bankalarıyla gitmeniz gerekiyor. Çözümlü soru bankalarıyla birlikte de klasik soru bankalarını kullanabilirsiniz. Şimdi bakın, soru bankalarını nasıl halledeceksiniz arkadaşlar? Nasıl çalışacaksınız? Hemen başlangıçtan giriyoruz. Özellikle de fizik netleri çok yeterli olmayan arkadaşlar bana çok dikkat etsinler lütfen. Şimdi elimde Fizik Öğreniyorum, Ekstrem yayınlarından çıkan Fizik Öğreniyorum adında bir kaynak var. Bu kaynağı kullanabilirsiniz. Fizikte kendinizi birçok konuda yeterli hissetmiyorsanız bu kaynak sizin için gayet başarılı hazırlanmış bir kaynak arkadaşlar. Yine bakın, özellikle ara sınıflarda çok fazla kaynağı olan Nihat Bilgin yayınlarını kullanabilirsiniz. Özellikle de tamamı çözümlü soru bankaları içerisinde gayet iyi bir yeri var Nihat Bilgin'in. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Peki onun dışında ne kullanabiliriz hocam? Derspektif'ten çıkan yine tamamı çözümlü kaynaklardan birini kullanabilirsiniz. Neden tamamı çözümlü kaynakları kullanıyoruz arkadaşlar? Şundan dolayı. Çünkü çözümü görmen gerekiyor ve çözümün mantığını yerleştirmen gerekiyor. Eğer fizik dersinde çözümlerin mantığını yerleştirmezsen sen konuyu ve soruyu tam olarak halledebilmiş durumda olmayacaksın. O yüzden tamamı çözümlü kaynakları burada gerçekten öneriyorum. Yine ben netlerimi artırmak istiyorum hocam, konuları yavaş yavaş da olsa iyi bir noktaya getirmek istiyorum diyorsan sıra dışı analiz yayınlarını da kullanabilirsin. Bunun da tamamı çözümlü, ayrıntılı bir şekilde çözümler yapılmış bu kitapta da arkadaşlar. Bu kitabı da kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Şimdi elimde ekip yayınlarının fizik kitabı var. Arkadaşlar bu geçen seneki baskısı ama yeni baskısını mutlaka edinin diyorum size. Çünkü ekip yayınlarında da tüm ayrıntıları, çözümleri bulabilirsiniz ve özellikle de hepinizin bildiği üzere soruları çözerken nasıl çözülmüş, yöntemi nedir, basamakları nelerdir ve siz bununla ilgili bilişsel anlamda kendinizi nasıl ortaya koyabilirsiniz? Daha da önemlisi arkadaşlar, siz yeni sorularda özellikle nasıl bir fizik mantığı geliştirebilirsiniz? Bunu yavaş yavaş yerleştirecek olan kaynaklardan bir tanesi. Peki konu anlatımında ne yapmalısınız arkadaşlar? Konu anlatımında çok önemli bir nokta. Evet, konuyu size ana hatlarıyla veren ve ardından da çözümlü örneklerle, her bir örneğin sonrasında çözümlü örneklerle size kitabı ve konuyu çok iyi anlatan kaynakları yine tercih edebilirsiniz. Bakın konu anlatımında Palme'yi özellikle her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Palme yayınlarında sorulara doyabilirsin. Özellikle de örnek çözümleri gayet başarılı ve yerli yerinde hazırlanmış bir kaynak. Yine arkadaşlar Sınav yayınlarından çıkan fizik kitabı konu anlatımlı ama bu da gayet başarılı. Çünkü örneklerle öğrenciyi doyurabilecek şekilde hazırlanmış bir kaynak. Bakın çok önemli bir nokta arkadaşlar. Örneklerle doymanız gerekiyor ama sadece çözümlü örnekleri çözdünüz ve olayı bırakmıyorsunuz. Kesinlikle soru bankalarına geçiyorsunuz arkadaşlar. Soru bankalarından da ben bu konuyu atıyorum tork konusunu, dalgalar konusunu ya da optik konusunu, hangi konu olursa olsun ben bu konuyu ne kadar iyi öğrendim bunu test ediyorsun. Yine Okyanus yayınlarını da dikkate alabiliriz arkadaşlar. Bu kaynakta da sana ayrıntılı bir anlatım hazırlanmış. Bu kaynağı da tercih edebilirsin eğer fizikte üst net gruplarına çıkmak istiyorsan. Ama bir taraftan belki de fizik konusunda özellikle kendini yeterli görüyorsun. Sadece birkaç tane konuda belki de teknik anlamda kendini biraz daha test etmek istiyorsun. O zaman bir deneme alabilirsin. Fizikopat denemesi gibi ya da başka bir YGS denemesi, LYS denemesi alabilirsin ve kendini test edebilirsin. Burada netleştirdiğin açık konularını belirledikten sonra 3 deneme çözdün, 4 deneme çözdün ve dedin ki fizikte benim şu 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 konularım yeterli değil. İşte yeterli olmayan konularını belirledikten sonra hemen soru bankalarından ilgili soruları ve konuları bitirdikten sonra en üst seviyeye çıkacağını hiçbir zaman unutma. Fizikte tabii ki soru bankası çeşitliliği çok fazla arkadaşlar. Yine Karekök Yayınları'nın fizik soru bankası da gayet başarılı hazırlanmış soru bankalarından bir tanesi. Peki bunun dışında ne çözebiliriz hocam? Yine çözümlü. Bakın arkadaşlar bireyi de çözebilirsiniz. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, Birey Cepte uygulamasıyla burada da tüm çözümleri bulabileceğiniz bir kaynaktan bahsediyoruz. Arkadaşlar fizik sorularında hepinizin bildiği üzere yeni soru yaklaşımları var. Artık biraz daha sözel mantık içeren, biraz daha sanki paragraf kokan fizik sorularıyla karşı karşıyasınız. Hepiniz biliyorsunuz. İşte bunu geliştirebileceğiniz kaynakları da söyleyeyim arkadaşlar. Yayın denizini özellikle bu anlamda kullanabilirsiniz. Sizin sözel mantıkla ilgili fizik açısından yapabileceğiniz sözel soruları da gayet başarılı bir şekilde doyurabilecek bir kaynak. Arkadaşlar yine Ekstrem'i biliyorsunuz. Bu bir üst basamağa çıkmak isteyen arkadaşlar için kullanabileceğiniz bir yayın. Mikro hücre yayınları da yine bu anlamda gayet başarılı hazırlanmış bir yayın. Zaten testlere geçmeden önce özellikle de açıklamalarını ve soruları nasıl çözebileceğinizle ilgili tek tek yönergeleri de bu yayında bulabilirsiniz. Endemik yayınlarını yine kendini üst seviyeye çıkarmak isteyen arkadaşlarımız kullansınlar arkadaşlar. Bu da gayet başarılı bir yayın. Tabi vazgeçemediğimiz yayınlardan Esen Yayınları arkadaşlar. İnanılmaz şekilde sorularla, soru kalitesiyle sizi pekiştirecek olan yayınlardan bir tanesi. Arkadaşlar ve Bilgi sarmalı da fizik konusunda söylemeden geçmeyelim arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Özellikle de son yıllarda YGS ve LYS'de gündelik hayattan ne kadar fazla soru geldiğini biliyorsunuz. Yorum sorusu geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu yorum sorularına hakim olabilmek için biraz daha sözel ibareleri içeren sorulara da lütfen dikkat ediyorsunuz. Bu sorular sizi çok daha fazla geliştirecek. Kimya dersinde de biliyorsunuz arkadaşlar yeni konular eklendi ve eklenen konulara çok daha iyi hakim olabilmek istiyorsan yine farklı kaynaklarla çalışabilirsin. Birkaç şey söyleyeceğim. Özellikle de sınıf sınıf çıkan çap yayınlarının setleri var. Bu setlerin içerisinde sen modül olarak da çalışmanı yapabilirsin. Konu hakimiyetini çok iyi bir şekilde yakalayabilirsin. Arkadaşlar bakın lütfen geçmiş yıllardaki YGS, LYS sorularıyla gelecek yıllardaki arasındaki bağıntıya çok dikkat edelim. Değişen süreçlere, konulara ve soru yaklaşımlarına çok önem vermek zorundayız. Yine bu anlamda arkadaşlar biraz önce de özellikle de söyledim. Sıra dışı analiz yayınlarının kimya YGS soru bankasını ya da LYS soru bankasını alabilirsin. Tabii biliyorsunuz birçok kimya çalışan arkadaşımız için sorunlu alanlardan bir tanesi organik kimya. Organik kimya ile ilgili Yayın Denizi'nin çıkarmış olduğu bu şekilde arkadaşlar özel kitapçıklar da var. Bunlarla ilgili çalışmanızı da doyurucu bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz yeni soru yaklaşımları ile ilgili de arkadaşlar Gezegen yayınlarından çıkan soru bankası var. Yeni soru yaklaşımlarını da buradan takip edebilirsiniz. Aslında yayın çok arkadaşlar. Ama biraz önce fizik dersinde söylemiş olduğum yayınları da kimya dersinde kullanabilirsiniz. O yüzden tekrar söylemiyorum. Biyoloji dersine geldiğimde çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biyoloji dersinde özellikle ve özellikle konu anlatımlı bir ana kitabının olmasını özellikle istiyorum arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şundan dolayı biyoloji dersinde bir ana kaynak ve sonrasında soru bankasıyla doyurabileceğin şekle dönüştürmen kendini seni çok yeterli hale getirecek. Şimdi Final grubunun ve FDD'nin çıkarmış olduğu arkadaşlar bir soru bankası var ve bunun özellikle de konu anlatımlısını öneriyorum. Kesinlikle konu anlatımlısını da final grubunun alın arkadaşlar. Bu yeni çıkan baskısı sizin için gayet başarılı ve yerli yerinde bir soru bankası ve konu anlatımlı hazırlamışlar. Yine bireyi arkadaşlar bu anlamda biraz önce de söyledim, tercih edebilirsiniz bireyi de. Fasikülleri biraz önce söyledim ama arkadaşlar bir kez daha söylemek istiyorum. Fasikül çalışan arkadaşlar için bakın elimde Güray Küçük'ün fasikülü var. Fasikül çalışan arkadaşlar lütfen ama lütfen fasikülleri çok uzun sürede bitirmesinler. Biraz daha kısa sürede bitirmeniz gerekiyor ki konu doygunluğunu ve yetkinliğini daha hızlı bir şekilde yakalayın. Ardından hemen sorulara geçebilin arkadaşlar. Yoksa fasiküller uzadığında konu hakimiyetinizi kaybedebilirsiniz. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Yine soru bankalarında karekökü kullanabilirsiniz ya da arkadaşlar biyolojide sınavı kullanabilirsiniz yetkinleşmek ve kendinizi daha iyi noktaya getirmek için. Evet, yeni videolarımızla birlikte olacağız arkadaşlar. Ama bizi sosyal medya hesaplarımızdan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Beğenin, eleştirin ve yorum yapın arkadaşlar.